Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir çay falı açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Bütünü kolektif niyet aldım. Kim izliyorsa onun hayrına, niyetine olmasını diliyorum. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım şöyle kim izliyorsa onun niyetine ve hayrına olsun. Şöyle arkadaşlar çayımızda net şekiller var. Büyük fincanda tercih ettim. Bakalım. Burada en çok görebildiğim şeylerle başlayayım arkadaşlar size. Çok net bir at nalı çıkmış arkadaşlar. Bakın bir insana iyi bir şans gelecek. Yani böyle karamsar oturmuş düşünen bir kişi var. Ee, arkasında da resmen bir at nalı gözüküyor. Bu bir bayan arkadaşlar. Yani böyle sanki e, elbise var üzerinde. Önünde de e, kısmet gibi de gözüküyor. Böyle balık da çıkmış arkadaşlar. Para konusunda da maddi yönden de hem e, şansı açılacak hem de sanki biraz daha e, iyi bir döneme girecek gözüküyor. Böyle minyon bir bayan şekli var arkadaşlarım. E, pek harf gözükmüyor ama bakalım şöyle etrafına. Burada birkaç tane böyle dağılmış da paranız var arkadaşlar. Maddi yönden de e, sanki böyle düşünüyorsunuz. Yani beklentileriniz var. E, bir çıkış yolu da aradığınızı görebiliyorum. Birli bir vadede çıkmış. Yukarıda bir e, şekli var arkadaşlarım. Böyle bir hafta içerisinde olabilir. Bakın mutluluk gözyaşınız gözüküyor. Böyle beklediğiniz paralarla alakalı. Elinizde de sanki bir fırsatında geçeceği gözüküyor. Çok uzak değil arkadaşlar. M ya da N gibi bir harf görünüyor. İsmin içerisinde e, alacağınız bir para olabilir. T harfi de çıkmış. Yani size sanki böyle yol açacak bir insan var diyebilirim arkadaşlarım. E, görebildiğim. Uçak çıkmış arkadaşlar. Birinin yurt dışı işi var. Bakın uçak gözüküyor. Yani ya da uzağa gidecek bir insan da olabilir bir karar ya da e, belki şehir dışı, ülke dışı bir e, durumda gerçekleşebilir arkadaşlarım. Böyle nokta nokta çıkmış. Arkasında önü de çok güzel ve ferah çıkıyor arkadaşlarım. Yurt dışı işiniz olabilir. Yani ya da bekliyorsanız böyle bir durum, e, bu konularda yolunuz açılacak diyebilirim arkadaşlarım. Şuradaki kişi bir kavuşum gözüküyor dostlarım. Çok güzel çıkmış. Yani iki insanın e, resmen birleştiği bir e, durum diyebilirim. Kafa kafaya gelmiş, L harfi çıkmış arkadaşlar adında ya da soyadında bakın. Bir araya geleceksiniz, bir görüşme olacak. Uçan balonunuz var. Yani hiç beklenmedik bir görüşme, haber geliyor. Soru işaretiniz kalkacak. Yani düşündüğünüz e, kişiyle kavuşma olabilir. Belki e, görüşemediğiniz, uzun zamandır haber alamadığınız biri de olabilir arkadaşlarım. Güzel bir şekilde görüşme sağlanabilir. Ama tilki var şurada. Yani böyle tilki de e, sizi hani kafanızı e, karıştıracak düşünceler diyeyim. Yani belki hani güvensizlik duyduğunuz bir takım konular olabilir ya da şu aralar e, ne yapacağınıza karar veremiyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Ama sanki bir şeylere böyle ses çıkartacaksınız. Artık e, düşünceleriniz daha böyle keskin mi net mi diyeyim artık e, ortaya çıkacak. Bir de A harfi çıkmış arkadaşlar yukarıda. E, böyle bir aydınlanma gözüküyor. Bulut çıkmış. Dağılacak bir sıkıntı var. Yani siz kendinize böyle bir e, dert etmişsiniz. Bir şey böyle büyütüp büyütüp hani içinizde böyle bir e, karamsarlık diyeyim, sıkıntı diyeyim arkadaşlarım yapmışsınız ama bunu da atacaksınız. Yani ferah çıkacaksınız. Gizemli durumlar e, rahatlamaya bırakacak. Aslansanız böyle koçsanız dostlarım biraz kendinizi bunaltmışsınız bu aralar. Ev hane düşünceleri biraz yoğun arkadaşlarım. Şöyle hanenin içerisinde toplu toplu e, durumlar var. Yani böyle bir araya geliş, parayla alakalı bir takım böyle düşünceler diyebilirim. Üzerinizde de fazla e, gelinmiş gibi hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yükünüz bakın böyle fazla. Yani e, içinize atıyorsunuz. Belki hani bir şeyleri söylemeden e, üzerinden hani gelmeyi düşündüğünüz, üstesinden gelmeyi düşündüğünüz konular olabilir arkadaşlarım. Zayıf bir erkek var size yönelmiş. Uzun boylarda böyle ince hatlarda çıkmış arkadaşlarım. Ee, şurada R harfi görüyorum ama bu insan böyle sanki biraz e, utanç duyuyor diyebilirim. Yani size karşı sanki böyle bir kalp kırdığı bir takım konular var. Yani böyle çatallaşmış artık hani olaylar e, nasıl diyeyim sizin istediğiniz gibi gitmemiş ya da böyle bir var bir yok arasında güven sorunu yaşadığınız, aşamadığınız biri de olabilir arkadaşlarım. Ama sanki bu insan böyle yönelmiş. Yani sizinle alakalı e, şu anki düşünceleri değişecek. Bu bir hafta içerisinde arkadaşlar bir görüşme olabilir. Ani bir şekilde e, karşılaşmalar ya da ani bir şekilde bir anda görüşmeler hızlanabilir arkadaşlarım. Aranızdaki sanki böyle bir takım e, konuşmalarla netleşmeye başlayacaksınız. Böyle biraz e, alt kısmınızda bir sanki sıkıntı gözüküyor. Kasık bölgenizde arkadaşlarım. Yani sağlık açısından bu sıralar ağrı çekebilirsiniz. Belki e, idrar yolu olabilir arkadaşlarım. Bağırsakla ilgili olabilir. Yediğinize içtiğinize de dikkat edin. Tuhaf bir göz var bir de böyle üzerinizde bir ağırlık var arkadaşlar. Böyle kendinizi hani bu ara böyle ağırlaşmış hissetme durumu olabilir. Ee, belki hani çok halsiz hissediyor olabilirsiniz. Biraz böyle ağırlaşmış görünüyorsunuz. Yani üzerinizde göz var.
Gelen giden çok fazla gözüküyor. Belki bu aralar çok kişiyle iç içe olduğunuz iş ortamı olabilir, e, girdiğiniz ortamlar olabilir. Biraz karışık bir e, döngü gösteriyor arkadaşlarım. Burada kendinize bir şey yaptıracaksınız. Uzun zamandır istiyorsunuz. Yani şu aralar e, planınız güzel bir şekilde işleyecek diyebilirim. Yaptıracaksınız arkadaşlar. Bir iki kişi yani böyle biraz atışır gibi bir konuşma var. Yani sanki e, sert bir e, telefon görüşmesi. Yani biraz böyle canınızı sıkan olaylar gözüküyor arkadaşlarım. Yani konuşuyorsunuz ama yani hoşunuza gitmeyen bir suçlama olabilir. Belki biraz tepki göstereceğiniz durumlar olabilir. Yani böyle biraz atışmalı ya da gergin bir konuşma geçebilir. Kendinizi frenleyin. Kafanız çok dolu çünkü. Yani böyle e, birkaç olaya takılı kalmışsınız. Yani şu ara düşünceleriniz e, ve yani ağır bir kıskançlık da durumu da yaşayabilirsiniz arkadaşlarım. Yani hani fark etmeden böyle bir olaya takılı kalabilirsiniz. Yanlış anlama e, durumları söz konusu olabilir. Yengeçseniz böyle ikizlerseniz arkadaşlar olabildiğince e, düşünün, ona göre hareket edin. Kulak var. Ya bu ara kulağınız çok çınlar, anılırsınız, konuşmalar çok fazla hakkınızda. Ya da kulağınıza gelecek bir şeyler olacak arkadaşlarım. İki, ikili bir tarif var. İki hafta içerisinde duyduğunuz şeylere e, odaklanın. Yani aslı astarı var mı yok mu diye düşünebilirsiniz. Birinin bebek olayı olabilir. Bebek şekli var arkadaşlar. Yani hani düşünen ya da doğumla ilgili bir haber e, alabilirsiniz. Bebek çıkmış. E harfi gözüküyor arkadaşlarım. Bu haber gelecek kişiden de olur. Şurada bir çatı ayrılmış ama sanki böyle hani bir olay böyle e, birinin uzağa gitme düşüncesi olabilir. Taşınma, ev, hane ayırma gibi e, bu tarz bir hani e, çatıyla alakalı, ev konularıyla alakalı bir yol ayrımına girebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir aya kadar gündeminiz biraz yoğun olacak. Hadi bakalım şöyle niyet edin arkadaşlar, dilek tutun. Bu ara aklınızdan ne geçerse olsun. Çok güzel gözyaşı, tertemiz gözyaşınız var arkadaşlar. Mutlu bir olayınız var. Bakın dileğinizde akacak. Uğraşacaksınız ama olacak gözüküyor arkadaşlar. İki tane dileğiniz var hatta. Yani iki tane niyetiniz de e, kabul olacak gibi de çıkıyor arkadaşlarım.
Bir yere gitme konusunda kararsız kalıyorsunuz. Acabanız var. Yani gitsem mi gitmesem mi diye bir ikilem yaşayabilirsiniz arkadaşlarım. Hani bir yolculuk da gözüküyor. Kısa vadeli bir yol. İçerisinde de U harfi de çıkıyor arkadaşlarım. Ü ya da U harfi olan bir yola gitmeyi düşünebilirsiniz. Silah çıkmış hane içerisinde. E, bu hani bir işinizin hızlanmasıdır. Devlet kanalı, sınav olabilir. Yani temizde e, güzel bir ferahlık olacak arkadaşlarım. Şöyle kabuğuna çekilmiş bir insan var. Kafası böyle öne doğru eğilmiş arkadaşlar. Böyle bir sessizlik görünüyor ama sanki böyle içinde dolu dolu da bir sıkıntı yapmış. Bakın böyle akrep gibi bir şekil var. Yani böyle iç dünyasına kapılmış ama bu insanın da sanki böyle ruhsal anlamda e, bayağı üzerinde sorumluluk ya da ağırlık var. Ve böyle bir ürperti geldi arkadaşlar. Bu insanın üzerinde bir ağırlık var ciddi anlamda. Yani bir e, kadından kaynaklı sıkıntı içerisine girdiği görünüyor. Şurada e, beş gün olabilir arkadaşlar. Bu beşli vakitlere de bakın. E, sizin açınızdan çok sevindirici bir haber e, ya da bir durum yaşayacaksınız. Yani böyle beş çıkmış ve e, kalp de gözüküyor. Şurada da çok güzel bir kalp şekli var arkadaşlarım. Yani böyle bir tekliftir, bir ciddi olay olabilir, açılacak bir insan olabilir arkadaşlarım. O onunla alakalı bir durum söz konusu olacak. Çok güzel. Ben ata benzettim şurada ya. Resmen at gibi çıkmış arkadaşlarım. Ön ayağı böyle e, dışarı kafası. Yani sanki böyle dilekleriniz bu aralar biraz daha böyle içten dilediğiniz dualarınız diyeyim e, tutabilir. Niyet ettiğiniz durumlarla alakalı. Güzel şeylere de içten dileyin arkadaşlarım. İçinizden geçirin. Böyle bir sorumluluğu almışsınız. Yani e, bu yük de olabilir üzerinize aldığınız bir sorumluluk. Hani bunu yerine getirmek için çok çaba sarf ediyorsunuz. Yani uğraşıyorsunuz ama ruhen aşırı yorulmuşsunuz. Yani biraz zamana da ihtiyacınız var. Ara verme, bekleme. Yani bir şeyleri böyle kesik kesik zamanla yapmaya çalışacaksınız. Ama şu aralar e, kendinize çok yükleniyorsunuz. Aşırı bu da stres yapıyor arkadaşlarım. Yani biraz ara verin. Acelede kararlar vermeyin diyeyim. İ harfi çıkmış adında ya da soyadınızda varsa böyle birinin de e, size karşı güçlü bir desteği olacak arkadaşlar. Biraz e, burada hani ailevi konularda da yani sanki bazı şeyler e, konuşulabilir.
Hakkınızda dönen bir takım şeyleri böyle duyabilirsiniz. Yani küslükle alakalı bir durum yaşadıysanız arkadaşlarım, birisi sizi ikna etmeye çalışabilir. Hani barışma ya da adım atma niyetinde olabilirsiniz. Ya da karşı taraftan bir hamle gelebilir arkadaşlarım. Bu ara ama hassas görünüyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. İnşallah güzel haberler sizlerle olsun. Beğenen elleriniz dert görmesin. Alma verme dengesi için dostlarım, beğeni yapmanız, abone olmanız yeterli. Ücretsizdir zaten bunlar. İnşallah güzel gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.